Dedemin anısını anlatıyorum. Çünkü neden olmasın. Dedem bir keresinde akşam dışarıda işemiş. Biliyorsunuz ki akşam ezanından sonra üç harfliler geziyor. İşte işemiş, yarın olunca üç ayaklı kedi görmüş. Hayal sanmış, birkaç saat sonra ters bir köpek görmüş. İşte o zaman korkmuş. Babasına her şeyi anlatmış. Yani ben büyük dedeme. Neyse işte ben büyük dedem demiş ki akşam ezanından sonra dışarı işeme demiş. Dedem nedenini sormuş. Büyük büyük dedem çünkü üç harfliler geziyor demiş. Dedem yine korkmuş ve Bismillah demiş. O günden sonra bir daha hiç öyle bir şey olmamış. Ve mutlu son. Kısa oldu biliyorum. Bu arada lütfen videomu çalmayın. Kendi emeğinizle yaptıklarınız daha güzel olur. Bu arada sen de mutlu etmek istiyorsan abone ol. Anı videosu istiyorsan da at neyse bebe minik cupcake'lerim.